Cenaze fonlarının kurulmadan önce insanlar burada Hollanda'da ya da bütün Avrupa'da böyleydi. Birinci nesil geldiğinde aslında temel olarak şöyle başlamamız lazım. Birinci nesilimiz Türkiye'den gelirken Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak kendi gönderdiği vatandaşların sosyal yaşantılarını pek düşünmemiş. Sadece sağlık raporlarıyla almışlar bunlar. Hatırlarsınız onları. Ondan sonra buraya gelmişler, sırf çalışıp traktör parasını toplayıp geri döneceklerdi. Amaç buydu. Yerleşeceklerini hiç düşünmemişler. Ama diğer ülkeler, mesela bizimle beraber gelen ülkeler Yunanistan, İspanya, İtalya, 3. Dünya Savaşı'na çıkan ülkelerin hepsi bu anlaşmaları yapmışlar. Hatta ve hatta yıllık izinlerinde ülkelerine gidecekleri zaman kullanacakları uçak biletine kadar artı papazlarına kadar düşünmüşler. Ama bizim ülkemiz bu anlaşmaları yapmamış ve o yüzden ucuz işçi mantığıyla bakılmış. Adam gelecek, çalışacak ve geri gidecek. Yerleşecek anlamına gelinmemiş. Ama bizim insanlarımız geldiği zaman şöyle bir durum var bizim insanımızda, Türk insanında şöyle bir karakter var ki bu karakter, biz buna yayılımcı karakter diyoruz ve dünyanın bizden korkmasının sebebi de belki de budur. Nedir? Biz gittiğimiz yerde toplumda çok çabuk organize olabiliyoruz. Karıncalar gibi ya da arılar gibi düşün. Biz çok çabuk organize olup çok çabuk organizeyi dağıtan insan gruplara oluyoruz, gruplardanız. Bu yüzden mesela buraya geldiklerinde hemen cami ihtiyacı olmuş. İşlerindeki en kıdemli şahsı alıp şey yapmışlar, namaz kıldırmışlar. İmanlarından taviz vermemeye başlamış, çalışmışlar. Tabii bu %60'lık kısım, %40'lık kısım da işte başka şeylere yönelmiş olanlar da olmuş. İşte o dönemde cenazeler de olmuş tabii doğal olarak. O cenazeleri biz nasıl Türkiye'ye, kendi memleketine göndereceğiz diye hesaplamalar yapılmış. Kahvelerden, camilerden, mescitlerden paralar toplanmış. O zaman gulden şeyiyle işte Almanya için mark olarak düşünün. O zaman çok yüksek meblağlara her cenazede bir paralar toplanıp gönderilmiş. Türkiye'ye gönderilmiş. İşte Türkiye'de birileri almış ya da almamış, kaybolmuş. Bir sürü organizasyon eksikliği olmuş. Hatta Hollanda'da böyle bir imkan olmadığı için ya da Hollanda'da buna izin, böyle bir düzenleme olmadığı için cenazeleri Almanya'dan gelip almışlar, Almanya'dan göndermişler. Ki o zaman her tarafta havaalanı mantığı yokmuş zaten. Şimdi benim bu bahsettiğim, bizim insanlarımız buraya gelirken 74-76'da gelmeye başladılar. Ama bu tabii Milli Görüş'ün mescitleri, cemiyetleri, teşkilatlanması burada 80'den önceye dayanıyor. 76-78'lerde başlıyor. Almanya tarafından Milli Görüş olarak başlıyor. Hollanda'da İslam Federasyonu kuruluşu 1981 geçiyor ve 1981'de zaten gayri resmi olarak devam ediyormuş. 1981 yılında Çınar Cenaze Vakfı olarak, vakıf olarak başlamışlar. Ama o zaman tüzük mantığı olmadığı için, Hollanda'da buna bağlı olmadığı için sadece kullandıkları yardımlarla cenazeleri toplayıp Almanya'dan gelen adama veriyorlar. Almanya'dan gelen işte taşıma firmaları, Hollandalılar ya da Alman firmalarına verip Türkiye'ye göndermeye çalışıyorlarmış. 1981 yılında kurulmuş cenaze fonu.
Cenaze fonu 1981 yılında kurulmuş ama tüzük olarak dedim ya meydanda yokmuş. Yani açıklaması yokmuş. Nedir, ne yapacak? Yardımlaşma fonu denmiş. Yani Hollandacası stichting ama iştigal alanı belirtilmemiş. Biz cenaze sigortasıyız demişler bazılarına. Bazılarına demişler ki biz cenaze fonuyuz. Bazılarına demişler ki biz cenazeciyiz. Sonra Hollanda devleti 1995 yılında demiş ki bunlara, kardeşim bir dakika, sizin hesaplarınıza para girip çıkıyor. Siz para topluyorsunuz ama siz necisiniz? İşte o zaman uyanmaya başlamışlar. 95 yılında uyanmaya başlamışlar. Denetimler gelmiş. Yani Hollanda Merkez Bankası olsun, işte şeyler olsun, vergi dairesi olsun, vergi olsun. Sizin hesabınıza gelen bir paralar var. Siz paralar kullanıyorsunuz, faturalar kesiyorsunuz ama bunun açılımı nedir? Sizin iştigal alanınız nedir? Bunlar demişler ki işte bizim tüzüğümüzde biz cenazelere yardım eden sigortayız. Pasop demişler bir dakika, siz sigorta olamazsınız. Sizin sigorta olabilmeniz için öncelikle devletin kasasına aynı Türkiye'de de olduğu gibi bir teminat yatırmış olmanız gerekiyor. Organizenizin şöyle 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 olması gerekiyor. Bazı şartlar var. Siz sigorta olamazsınız. Sigorta mantığı farklı. Sizin bir yere dayanmanız lazım. Siz eğer vakıfsanız cenaze sadece cenaze kaldıracaksınız. Siz cenaze fonu olabilirsiniz. Yani Hollandacası Uitvaartfonds olabilirsiniz. Uitvaartstichting ya da. Tamam. Nasıl olacağız? Demişler ki bak tüzüğünüzü böyle değiştireceksiniz. Diyeceksiniz ki biz Hollanda Merkez Bankası'na başvuracaksınız. Diyeceksiniz ki biz vakıf olmak istiyoruz. Biz kar amacı gütmeden insanların cenazelerine yardımcı olmak istiyoruz. Ve bunun karşılığında insanlar bize birer yılda bir defa bağış yapacaklar. Düzelttik mi bunu? Evet. O zaman sistem tabii aynı isimde olamayacağı için Yeni Çınar olarak isim değiştirilmiş. Devam etmeye çalışmış.